Meram Bağı yeniden canlanıyor.
Yine yeşillendi annem annem Konya bağları, aslanım Konya bağları.
E, Yaka ile Meram Yeniyol'un kesiştiği bölgede e, boş duran arsalarımız vardı. Yaklaşık bine yakın üzüm bağının olduğu, dört yüze yakın da meyve e, fidanının e, ekimini yaptığımız bağın içerisindeyiz. İnşallah birkaç seneye kalmadan da tamamen yemyeşil ve boylandığı zaman harika bir yer olmuş olacak. Burası hem görsel olarak buraya gelen misafirlerimize bir şölen sunacak, yemyeşil bir doğa, bağlardan ve çeşitli fidanlardan oluşan bir büyük bir meram bağı, hem de buraya gelen misafirlerimize burada yetişen ürünlerden ikram etmiş olacağız.